Merhaba Turrehberin takipçileri. Sizleri Mısır Çarşısı'ndan sevgiyle selamlıyoruz. Eminönü'nün en güzel yerinde, en tarihi bölgelerinden birindeyiz. Mısır Çarşısı, bakın hemen yanında Yeni Camii. Yeni Cami'nin o meşhur güvercinleri, kuşları. Hani şairin söylediği gibi Yeni Cami'de mısır atmak kuşlara. Şimdi İstanbul'da olmak vardı. Evet sevgili takipçiler. Evet, hemen bakıyoruz. Kahverengi levha görünce donup kalıyoruz değil mi? Tarihi bir yer, bir müze, bir anıt. Hemen orayı da gezip görüyoruz. Türkiye İş Bankası Müzesi de hemen solda karşımıza çıkıyor. Hem yapısı çok güzel hem ücretsiz geziliyor. Mutlaka gidelim. Gelelim Mısır Çarşısı'na. İstanbul'un en tarihi kapalı çarşısı burası. En eski kapalı çarşısı. Evet, Bizans zamanında e, burada bir e, çarşının olduğu biliniyor. Ta o zamanlardan da burası bir ticaret merkezi, alışveriş merkezi. Neden? E, hemen karşısı e, deniz. Deniz o dönemlerde ticaret için en önemli e, yerlerden biri. E, ticaret, deniz ticareti çok önemli. O nedenle de burası İstanbul'un tarihinde her dönem bir çarşı olmuş. Evet, burası e, bilenler için tabii malum ama bilmeyenler için Galata Köprüsü'nün karşısında, sahilin hemen yanında. Ticarette denizin öneminden bahsettik. Önceleri bir dönem Yeni Cami'nin arastası olarak kullanılmış burası. Hatta Yeni Cami'nin inşaatına destek olması için de kurulduğu bilinir. Evet, daha sonraları bin altı yüz altmış dört yılında bu çarşı tamamen Mısır Çarşısı olarak açılıyor. Yeni Çarşı ve e, Valide Çarşı e, olarak anılıyor aslında önceleri. Fakat daha sonra burada satılan birçok ürünün Mısır'dan gelmesi, Mısır ticaret gemilerinin bu iskeleye yanaşıyor olması sebebiyle de adı Mısır Çarşısı olarak kalmış. on sekizinci yüzyılda böyle anılmaya başlamış. Çarşı ilk yapıldığında sadece aktar ve pamukçu esnafına tahsis edilmiş. Burada çarşıda altı adet kapı var. Aktarlar ve pamukçular arasında da o kapılar bir dönem paylaşılmış, paylaştırılmış. Balık pazarı, hasırcılar ve ketenciler kapısı aktarlara, Yeni Camii, Haseki ve Çiçek Pazarı kapıları da pamukçulara tahsis edilmiş. Yani ticarette de hayatın her döneminde de o dönemler inanılmaz bir medeniyet, adalet ve düzgünlük varmış. Ta Avrupa'ya kokuyu, temizliği, par, tuvaleti, bütün görgüyü öğreten Osmanlı gerçekten bir dönem E, şanına yakışır hareketlerde bulunmuş. Tabii bu e, Mısır Çarşısı'nın kapıları zaman içinde değişmiş, isimleri şimdi farklı farklı birçok ismi var. E, bu çarşının bakın üst tarafını size gösterelim. Bakın hemen burası da Pandeli Restoran. Size bir yayınımızda mutlaka bahsedeceğiz. Şu pencerelerden e, Haliç'i seyredip, Galata'yı seyredip Osmanlı'nın güzel hatıralarına eskiye gitmek istiyorsanız ve Atatürk'ü anmak istiyorsanız Pandeli'ye uğrayın. Bunu da bir not olarak geçelim. Mısır Çarşısı'nın e, hemen alt tarafları, bakın burada bir dükkanlar ve üstlerinde bir katlar var. Oralar gördüğünüz bura, e, bu bölgeler o dönemler ticaret mahkemesi olarak e, kullanılırmış. E, içinde görevli, her an görevli kadılar varmış. Esnafın esnafla, esnafın e, vatandaşla problemleri de o çarşılarda anında çözüme ulaştırılırmış. Muhteşem bir uygulama. Bakın burası çiçek pazarı ve Eminönü'ne doğru devam. Şimdi biz güvercinlere de bakarak şöyle muhteşem manzarada Mısır Çarşısı'nın içine girelim. O dönemler e, Mısır Çarşısı'nın içinde tabii şimdiki gibi levhalar, isimler, adresler yok. Esnafın e, hem işini garanti altına almak hem de bakın burası Balık Pazarı kapısı. Balık Pazarı kapısından giriyoruz. Şu tarihi bakın kapıya inanılmaz güzel. O dönem dükkanların üstünde, evet, Pandeli Restoran'a da buradan giriyoruz. Hemen size gösterelim. E, dükkanların üstünde şimdiki gibi değil de isimler varmış. Esnafın ve e, müşterinin de vatandaşın da hakkını korumak için nerede ne aldığını bilsin diye o dükkanların üzerine deve kuşu yumurtası, püskül veya fener işaretleri konulurmuş. Böylece vatandaşın nereden ne aldığını, hangi dükkandan alışveriş ettiğini bilmesi sağlanırmış. Bakın Mısır Çarşısı'nın o muhteşemliği gerçekten göz alıcı. Mısır Çarşısı maalesef artık tamamen turistlere yönelik bir çarşı izleniminde. Fiyatlar biraz pahalı. Esnaf turistleri çok seviyor. Yerli halka biraz mesafeli. Bu konuda şahsım adına bir şikayette bulunmak isterim. Evet, maalesef sevgili takipçiler. Hemen arkasında Mısır Çarşısı'nın Mahmut Paşa var. Ee, Tahtakale'ye doğru çıkarsınız. Daha ucuz fiyata ya da Mısır Çarşısı'nın hemen arkasındaki sokakta daha ekonomik ama süsü az ürünler bulabilirsiniz. Çok güzel, bakın bütün dükkanların adını aynı şekilde yaptılar. O çok güzel oldu, biliyorsunuz uzun bir tadilattaydı. Evet, İstanbul O yüzden gayet güzel oldu. Bakın burada da yönetenlerin konuştuğu bir yer var. Aslına uygun tarihi Mısır Çarşısı. Burası Dua Meydanı. Ahşap Ezan Köşkü. Bakın size şöyle gösterelim. Güneydoğu kıble yönü üzerinde olan bu balkon Ezan Köşkü olarak isimlendiriliyor. Mısır Çarşısı çifte çarşı olma özelliğiyle iki çarşının birleşiminden oluşmuş uzun ve kısa kenarının birleştiği noktada Dua Meydanı yer alıyor sevgili takipçiler. Sabahları esnaf burada toplanır, dua eder ve güne böyle başlarmış. Hala devam ediyor mu o gelenek bilmiyoruz. Hala dua geleneği devam ediyor mu? Evet, muhteşem. Cuma sabahları bu gelenek hala devam ediyormuş. Gerçekten çok güzel. Esnafa sorduk, hemen bilgi aldık. Size de burayı gösterdik. Hasırcılar Kapısı, Ketenciler Kapısı sizi Tahtakale'ye, Mahmutpaşa'ya çıkarır. Bakın e, şuradan e, hemen kahve alacaksınız. Bu saatte bile sıra başlamış. Türk kahvesi muhteşem. Böyle de devam ediyoruz. Mısır Çarşısı güzelliğiyle biz böyle biraz yürüyelim. Muhteşem iki yüz lira kilosu sevgili takipçiler. Aman aman. Pahalı. Pahalı ama dediğim gibi turist fiyatları biraz. Bizler bildiğimiz marketlerden alışverişe devam edelim. Ama gezelim, paylaşalım, öğrenelim tarihini. Alışveriş etmek zorunda değiliz. Gezeceğiniz zamanlar bunu aklınızdan çıkarmayın. Ekonomik durumunuz elbette çok önemli ama gezmek demek, şehrinizde özellikle gezmek demek çok para harcamak değil. Keyifli, hoş seda eminim sizleri enerji yükleyecek. Mısır Çarşısı'nı bizimle gezen o güzel takipçilerimize sevgiyle selamlıyoruz. Bakın hurma yüz on liraymış. Size bilgi verelim. Karışık çerez yüz yirmi liraymış. Şimdi bir yandan da e, fiyatları sizle paylaşalım. Geldiğinizde görün bakalım ne nerede ne kadarmış. Evet sevgili tur rehberinin Kadir Şinas takipçileri, insansever takipçileri, biz Mısır Çarşısı'ndan Eminönü'ne doğru uzanıyoruz. Sizleri sevgiyle selamlıyoruz. İyi keşifler.